Merhaba arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Brawl Pass geldi sonunda. Sonunda güncelleme geldi. Etkinleştir diyoruz ama taş diyor Supercell şirketi. Ben şurada şunu açtım. Mesela ilk çıkandan şey çıktı. Neydi ya? Dynamike'ın aksesuarı. on taş verdi. Büyük kutu var. Ama bunu açmak için fazla jeton ve üç yüz jeton kas kasmamız gerekli.
Feel the power of music.
Poco ile ne yapıyor? altı maç kazan, Poco ile oyna. Hmm, bu arada bu Brawl Stars'ın üçüncü bölümü. Bu ne ya? Ha neyse. Hmm. altı maç. Ya şimdi bence bize pembe model geldi.
My tools ain't for fools.
Şöyle Gale savaşçısı var.
Come to Jackie and get some smacky.
Dur, Gale nerede? Bakın.
Never too old to be a bit bold.
Ee, bu kromatik bir yani şey karakter. Bakalım neymiş. Deneyelim.
Slow and steady wins the race.
Şimdi bu uzaktan yedi yüz yirmi vuruyor. Yakından bin seksen. Ve bu, bu beni, yani ben bunu sevdim. Duvardan bile vurabiliyor. Yani öyle bir özelliği var. Dur.
Old Gale's gonna make it snow.
Bakın. Ama az hasar vuruyor. Yani mesela kaçmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Old Gale's gonna make it snow.
Ama güzel bir görüntü oldu değil mi? Bakın şöyle robotları gerekiyor. Son bir bakalım.
Hold on to your hats.
Cidden bir saçma görüntü oldu. Neyse hadi boş yapma modu yap, boş yapmayacağım. Lan beş saat söylüyor be. Karakter de ne zayıfmış. Robot diye bir karakter de var ve bedava şey alıyoruz.
I'm a comin', I'm a comin'.
Neredeydi? Ha.
Angry Bull!
Bull'un yani Barbar Kral ama ya çok benzemiş. Zaten Bull'un e, işte bakın. Zaten benziyor. Ya şurada da Barbar Kral'a tam benziyor.
And stay down.
Cidden.
Evet, şimdi maçımız kaç tane? Mesela Dynamike'la ne diyor bu? yirmi dört kişi. Ben yedi kişi öldürdüm. iki yüz elli istiyor yalnız. Yani biraz çok. Daha doğrusu üç yüz. Ee, ne yapalım? Hmm. Yalnız ben e, kara göründüyle oynamak, kara göründü yani ödül avı ama tikle. Çünkü Dynamike'ın menzili pek uzun değil. Bu tik neredeydi ya? Tik lan. Ve savaş jetonu bitmiş şu an. Belki bitmez. Yani bit bilmiyorum. Ya Pam'e model getirildi. Zaten Pam'in kos kostüm yok şu an. Pam'de hatta kostüm ya. Supercell bir tane güncelleme yapıyor. Onun yarısı paralı oluyor yani. Supercell vallahi billahi ben nasıl savaş ıı, şirket diyeyim ya sana. Ha. Mesela bir güncelleme yapıyor. Parayla oluyor. Ya bu cidden saçma bir şey. Yani işte Brawl Stars, yani Brawl Pass etkinliği ama bu orada bir Dynamike var. Onu keselim. Ben Tick'le her zaman burada dururum. Ee, ne oluyor oyun kesme. Ee, Pam yani nasıl diyeyim? Remodel Pam aslında normal Pam'den belki çirkinleşmiş bir formasını sürebilir. Ama yüz olarak aynı Pam. Yani ee, ya öldürdü be, kafamı öldürdü. Öldük işte biz de. Ne yapacak, yapacak bir iş yok. Adam öldürdü, kendisi de öldü sonra. Ama dur, kazanmamız gerekiyor şu an. Ölmek istemem. Cidden, cidden. Hiç ölmek istemiyorum. Lan. Abi alın ya. Ay ben böyle işin içine. Uf be. Jeton da savaş jetonu bitti.
Ha, on sekiz dakika otuz beş saniye içerisinde. otuz saniye ya da neyse. Tamam. Tamam. Zaten Dynamike'da büyük bir hasar verdiği için olabilir. Mesela bu karakterler Gillette de amık mı? Oha ya. Adam küfür. Bildiğin. Belki İngiliz yani pek benzetemedim İngilizce de. Aksesuar pek işe yarayan bir aksesuar değil ama ee, ya hadi ama on altının on ikiye çok az ya cidden. Göreceğiz lan. Ya biz bunlara veriyoruz aslında kendi bölgemizi. Nasıl bir oyun? Öl bakayım Gillette amık seni. Bu arada ben küfür etmedim. Adamın ismini söyledim yani küfür etmedim cidden. Keşke bunda yıldız gücü olsaydı çok güzel olurdu değil mi? Ama yok maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Mesela bu Brawl Stars güncellemesi böyle olurdu ki hani ne bileyim seksen ve otuz taşlar iki günlüğüne veya üç günlüğüne artık kaçsa e, parasız olurdu yani ücretsiz alma. Yani istediğimiz kadar tabii ki de. iki gün ama içerisinde kazandık işte böyle. İşte böyle kazanırım alırım kafanızı koçum. üç arttı yani öyle pek artım yok. Brawl Pass ödülü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone e, olmadıysanız olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde ve e, bu videoya like atmadıysanız atabilirsiniz. Ve atırsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.